Kardeşim, geldik buraya. Konuşmuyorsun hiç.
Ben mi?
Murat, diyorum ki şu anda karınla göz göze yemek yiyor olman lazım. Ne yapıyorsun oğlum benimle?
Niye herkes bana bunu soruyor?
Seni tanıyorlar da o yüzden. Hayatı bu kadar hızlı affedebileceğine kimse inanmadı.
Oğlum hayatı seviyorum ben. Ama affetmek başka şey, unutmak başka şey. Neyse boş ver ya. Uzun hikaye. Ya bilmiyorum, belki de ben yanlışım yani. Sen aldırma bana. Bu arada İpek'in değerini bil. Git barış oğlum, neyin adı bu?
Biraz önce sen demedin mi? Affetmek başka şey, unutmak başka şey diye.
Onu ben diyorum. Benim durumum farklı, senin durumun farklı. Bu nedir?
Tahin helva, fıstıklı.
Ha yok, biz tatlı istememiştik.
İçimizden geldi.
Teşekkürler.
Ne oldu oğlum? Fıstıklı helva işte ikram etmiş adam.
Yok ya, ondan değil. Küçükken annemle yerdik biz bunu. Çok severdim o zaman. Yani o zamandan beri de hiç yememiştim. Anladın mı bir şey?
Boş ver kardeşim, bak en sevdiğin tatlıymış, hadi ye.
Halit abi ne yapıyorsun sen?
Ne abi? Sen ne abi?
Haberi kaçırmak nereden çıktı şimdi? Ne demek bu?
Ama ben ne yaptığımı biliyor musun sanki? Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Allah aşkına sen nereye gidersen git, beni uygun bir yerde indir.
Keşke ama indiremem.
Ne demek indiremem ya?
Senin bu deden yok mu bu deden?
Dedeme ne olmuş?
Ya biz iki kardeş senin bu dedenden bir türlü paçayı kurtaramıyoruz da.
Benim hanım doğum yaptı. Ben bebeğimi görmeye gidemedim Giresun'a, biliyor musun sen? Kesecekler. Yokum diye kesemiyorlar. Beni bekliyorlar.
Halit abi, neyin kafasını yaşıyorsun?
Kızım sünnet diyorum, sünnet.
Ha?
Gel Hamit, git Halit. Kapıyı aç, indir beni Hamit. Hayatı kaçır Hamit. Allah sen, ben mafya mıyım hayat?
Sen beni şimdi kaçırıyor musun?
He.
Dedem mi dedi?
Yo, bana esti. Kim diyecek başka da? Ya ben gariban basit bir minibüsçüyüm. Bu beni ne sanıyor anlamıyorum.
Anlıyorum Halit abi, sen bayağı dolmuşsun.
Hem de nasıl?
Keşke yanında kalıp sana destek olabilsem.
Keşke.
Abicim sana zahmet. Şuradan dön, hadi beni eve bırak.
Yapamam diyorum kızım, yapamam. Yapsam olay olur ama yapamam. Kusura bakma ne olur.
Azime Hanım çıkmış. Nereye gitti ki acaba bu saatte?
Ya ne bileyim Derya Allah aşkına. Bekçisi miyim koskoca kadın?
Tamam canım, ne kızıyorsun? Kötü bir şey demedim ki. Nejat, ben bu Haşmet denen adamı hiç sevmedim.
Hı. E sevmek zorunda değilsin.
Bu adamın derdi para bence. Para istiyor yani belli.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de öyle düşünüyorum Derya. Yani başımıza gelen her şey sanki onun planının bir parçasıymış gibi, değil mi?
Aynen öyle. Önce kızı yem olarak attı ailenin içine, şimdi de kendisi paranın peşine düştü. Bak Nejat, bizim bir oğlumuz var. Öyle saf saf oturup beklemek olmaz. Senin bir şeyler yapman lazım.
Ne yapabilirim ki?
Murat'ın davranışları normal mi sence? Allah aşkına sen söyle.
Ne anlamda?
E, çocuk dengesini kaybetti. Murat iyi değil. Bir durması, dinlenmesi lazım. Yani demek istiyorum ki Murat'ın işin başından uzaklaştırılması gerek. Yoksa ortada sarte marte kalmayacak benden söylemesi.
Halit abi bak dön dön benim başım döndü yeter. Dönüp duruyoruz ya. Ya abi bak dur diyorum ben ciddiyim. Bak açarım kapıyı. Atlarım kafa üstü çakılırım. Vicdan azabından gidersin.
Yapamam diyorum kızım, anlasana, yapamam. Haşmet dedem beni mahveder. Kabak oyar gibi oyar da.
Tamam Halit abi. Son sözü atlayacağım da ben inanmadım dersin.
Dur. Dur dur yapma. Tamam sakin ol. Geri götüreceğim seni. Kapat kapıyı da.
Tamam ama dur. Önce bir yere uğramamız lazım.
Hani eve gidecektin?
Tamam gideceğiz. Bir işi var onu halledeyim gideceğiz.
Demek dedenle kalacaksın. Demek gelmiyorsun ha? İyi.